Ahmak Dündar. Ahmak Dündar. Senin zaafın yüzünden Doğan Alp öldü. Hatunu mağdur oldu. Evladı yetim kaldı. Sen hiçbir şey hak etmiyorsun.
Selamun aleyküm Dündar Bey.
Aleykümselam efendim.
Gel Dündar Alp. Senle biraz halleşelim. Alemlere rahmet olan Peygamberimiz buyurur ki, eğer siz günah işlemeseydiniz, Allah sizi helak eder ve yerinize günah işleyip peşinden tövbe eden kullar yaratırdı. Bunun hikmeti şudur. Hatalar da günahlar da biz insanlar içindir. Allah bizim tövbe edip kendisine sığınmamızdan memnun olur.
Efendim, ya bu hata yüzünden masum bir insan can vermişse? Ardında yüklü, gözü yaşlı hatunu kalmışsa?
Dündar Alp, hiçbir günah Allah'ın rahmetinden daha büyük değildir. O affeder, affetmeyi sevendir. Mesele hata yapmamak değil, hatadan ders alıp tekrar etmemektir.
Efendim, kendime öfkem dinmez. Kendimi affedemem.
Sen yaşadığın meseleden gerekli dersi almışsın. Lakin Allah aşırıya gidenleri sevmez. Gayri sana düşen abine itaat, verilen emirleri en iyi şekilde yerine getirmektir.
Bundan gayrı abimin menzilinden göz ayırmayacağım. Obama hizmet etmek için elimden geleni yapmaya gayret edeceğim.
Sana da yakışan böyle hareket etmektir. Rabbim bahtını açık etsin.
Amin efendim. Amin.
Yolcu yolunda gerek. Bana müsaade. Biraz etrafı dolaşmak, tabiatla hasbihal etmek isterim.
Uğurlar olsun efendim.
Eyvallah.